İstiyor musun erken seçim vatandaş olarak?
Tabii olsun ya.
Erken seçim.
Tabii erken seçim ol-
Ama şimdi şöyle bir durum var. Devlet Bahçeli bir açıklama yaptı. Dedi ki Türkiye düşmanları erken seçim istiyor dedi. Şimdi sen Bahçeli'ye göre Türk...
Düşman kim şu anda?
Bilmiyorum. Bahçeli öyle.
Bahçeli şu anda.
Hı?
Bahçeli şu anda.
Bahçeli düşman mı?
Evet düşman. Evet halkın tam evet yani düşmanı şu anda. Evet.
Mesela ne yapıyor? Nasıl düşmanlık yapıyor?
Abi halkı birbirine tamamen düşürüyor. Halkı birbirine
Birbirine düşürüyor diyorsun.
evet.
Ee, erken seçim olursa çözüm mü erken seçim? Mesela şöyle diyorlar, iki bin yirmi üçe zaten bir buçuk sene kaldı. Erken seçim çok da mantıklı değil diye söyleyenler de var.
Çözüm çözüm nasıl çözüm? Halk şu an hepsi yani yani hepsi aç şu anda. Hepsi aç. İşsiz, güçsüz. Ben şu anda tamamen e, yani yani işsizim şu anda. Dur kiram tam birikmiş. Kim bunu verecek? Yardıma gidiyorum tamam mı? Git tam çalış. E, e, tam da iş yok ki daha.
Peki bir şey sorayım.
İş yok ki.
Destekledin mi daha önce AK Parti'yi? Oy verdin mi?
Çok verdim AK Parti'ye.
Pişmanlık var mı?
Biraz var pişmanlık biraz var.
Var ha.
Biraz, biraz pişmanlık, pişmanlık var.
Peki bundan sonraki ilk seçimde verir misin oy?
Yok, hayır. Ben vermem.
Erken seçim için şu an hani e, her şey ortada. E, yani şu an tabii e, güzel tabii, eskiyle şimdi karşılaştırırsak gayet iyi, hepimiz AK Parti'den memnunuz.
Güzel mi her şey? İyi gidiyor mu Türkiye'de? Memleket güzel. Siz memnunsunuz.
E, tabii sıkıntılar oluyor olmuyor değil ama eskiyle
Mesela ne sıkıntılar? Sıkıntılar nedir mesela?
ya e, şu virüsten sonra piyasada hani düşüş oldu, enflasyon düştü. E, esnaf nasıl?
Suçlusu virüs mü? Virüs pandemi yüzünden mi oldu?
Evet, pandemi Türk bunu dünya olarak şimdi kalkıp AK Parti ya da Türkiye'yi suçlayacak bir durumumuz ya da bir e, lüksümüz yok. Bunu dünya olarak.
Ama vatandaşın da destek olamadığı söyleniyor. Mesela ben yurt dışında akrabalarım var benim. Amerika'da kuzenim var. Kuzenime Amerika devleti yirmi beş bin dolar destekte bulundu. yirmi beş bin dolardan söz ediyorum. Türkiye'de mesela en son bildiğim kadarıyla bir beş bin lira galiba esnafa verildi. Verilecekti, ne oldu bilmiyorum. Sağlandı mı bu? Yani diğer Avrupa'da öyle görüyorum, arkadaşlarımız konuşuyor. Avrupa'da kendi vatandaşına Almanya'da, Fransa'da, İtalya'da, İngiltere'de esnafa destek olunmuş.
Eski eskiye peki.
Bizde olundu mu böyle destek?
Yo, bizde oldu. Kendi bütçesine göre olmuştur muhakkak tabii.
Siz destek aldınız mı?
Aldım evet, ben de. Yani aşağı ya şu an e, maddi manevi hem gıda hem para yardımı da bulunuldu. E şimdi eskiye bakarsınız dışarı mesela yurt dışına baktığınız zaman eskiden onları çökerten bir A K- e, C H P falan da yoktu. Ya da başka e,
Kimi çökerten anlamadım.
devleti çökerten.
Bir dakika, şimdi C H P devleti mi çökertiyor?
C H P oldu yani, bunu yaşamadık değil.
C H P ne zaman iktidar oldu biliyor musun? Haberiniz var mı?
Ben o kadar yaşım büyük değil. Ben otuz dokuz.
Ama şimdi öyle bir iddia attın ki.
Hayır, şimdi ben şimdi kendi kafamdan uydurmuyorum ki bunu.
Ben şimdi e, sizden yaşça büyüğüm. Ben C H P'nin en son ne zaman iktidar olduğunu hatırlamıyorum. Şöyle söyleyeyim, biliyorum ama şey olarak hatırlamıyorum. D S P'ydi en son bin dokuz yüz doksan dokuzda. O, e, M H P ve ANAP'la koalisyon vardı. Ta bin dokuz yüz ellilerden bu yana C H P tek başına iktidar hiç olamadı.
Nasıl C H P'yi suçluyorsun anlamadım.
Peki siz hani siz hiç televizyon ya da belgesel izliyor musunuz?
Ben gazeteciyim ablacığım.
E tamam, izliyorsanız bunu niye bana soruyorsunuz?
Ben biliyorum. Hayır soruyorum ama
Siz sizin bunu benden iyi bilmeniz lazım.
işte biliyorum, o yüzden ben sizin çelişkinizi vuruyorum.
Şimdi siz insanlar kalkıp hani en ufak bir şeyde AK Parti'yi suçluyorlar ya.
Çünkü ülkeyi o yönetiyor da o yüzden.
Ülkeyi o yönetiyor ama eskiden de başkaları yönetiyordu.
Tamam.
O zaman niye halka mikrofonu yöneltmiyordunuz? Hastane kuyruklarında olsun, hastane kuyruklarında olsun, Bağkur'da olsun efendim.
O, o, o zaman o zaman o zaman böyle imkanlar yoktu ablacığım. Nasıl şu anda hastane kuyruğu yok mu?
Yok tabii ki de.
Ablacığım kendimle ilgili bir örnek vereyim. Midemde rahatsızlık var. Tam on beş yirmi gündür randevu alamadım.
Öyleyse size bakın, size şunu söyleyeyim. Siz normal bir şey o röportajcı olarak değil, normal bir C H P'li olarak bence savunmaya geçin.
Ne? Hayır ben C H P'li değilim. Ben sadece hayır, siz siz AK Partilisiniz.
<laughs>
Ben de siz C H P'yi suçladığınız için ister istemez e, C H P'yi savunur durumuna düştüm.
Ama eskiden halkı çökerten bir devlet vardı. Şimdi niye bu, bugüne şükretmiyorsunuz?
Bakın tekrar söylüyorum, bin dokuz yüz ellilerden bu yana e, C H P iktidar olamıyor. Nasıl devleti çökertiyor anlamadım.
Bakın ben, ben, bakın ben e, AK Partiliyim.
Tamam. Bunda bir sorun yok.
Kesinlikle her konuda arkasındayım. Çünkü devletini savunan, siz şimdi diyorsunuz ya hani dış devletten bu kadar yardım aldı da bu kadar. Yani şu an ayakta durabilen eskilere göre çok çok ön planda olan bir devletle. Hani herkese, herkese kapısında her şey dört dörtlük değil.
Ama diyorsunuz ki şu anda her şey dört dörtlük, her şey çok güzel.
Eksik yanlarımız var ama
Kaç mesela dört üçlük, dört ikilik, dört birlik?
dört üçlük olduk yani. Yani eskiye göre çok çok daha üstün önlerdeyiz. Bugün herkesin karşısında, devlet başka ülkelerin karşısında dimdik durabiliyorsaksa bunu biraz da şu anki devlete borçluyuz.
M, M. Tamam. M H P e, Genel Başkanı Devlet Bahçeli biliyorsunuz ittifak yapıyor e, Sayın Erdoğan'la birlikte. Bahçeli ve ikisi. Bahçeli dedi ki erken seçim isteyenler Türkiye düşmanları dedi. Katılıyor musunuz? Sizce erken seçim istemek Türkiye düşmanlığı mı?
Ya Türkiye düşman değil. Herkes e, kendi fikrini sunmakta özgür. Ee, tabii yine de e, bunu düşünceye, halkın neden bunu istediğine bağlı biraz da.
Halkın çoğunluğu şikayet ediyor ama siz memnunsunuz.
Ben memnunum. Yok, memnunum. Her şeyden memnunum. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Hayır. Hangi?
Ne erken seçim olması?
Neden biliyor musun? Ben AK Parti'ye oy vermeyeceğim.
Ama maskeyi baskeyi bir dakika maskeyi.
Ha. Hiç önemli. Çünkü yani bir dünyanın masrafı olacak, tamam mı? Bir dünya masrafı olacak. Yine istikrarsız yeni hükümetler bir sürü, gelen de aynı olacak. Giden de aynı. En iyisi bu iki bin.
Ondan diyorsun.
He, ondan yani.
Ama e, Devlet Bahçeli biliyorsun parti meclisinde bir konuşma yaptı grubunda.
Ha. Ha biliyor. Ne zaman?
Dün ya da önceki gün dedi ki Türkiye düşmanları erken seçim istiyor dedi.
Ha? Diyebilir abi. Bahçeli'nin o kendi görüşü, bilmem.
Yok yok tamam, ben genel anlamda Erdoğan'ın performansını nasıl buluyorsun? Başbakan, şimdi Cumhurbaşkanı. Verin dört yüz milletvekili bu iş huzuru içerisinde çözülsün dedi.
Yok, olmaz.
E, verin bu yetkiyi faizle şunla bununla nasıl uğraşılır dedi.
Orta ben akşam faizi dedin ya. Faizler yüzde on dokuz bugün. E, alt yazıda izliyorum hangi ülke dedi ya. Yüzde bir buçukmuş faizler. Bu nasıl bu yani bu, bu ekonomi dedim ki kendi kendime evde. Ulan dünyanın bu nasıl ekonomisi yani yüzde on dokuz buçuk faizler, adam yüzde bir buçuk faizler idare ediyor Türkiye'yi. Ne yapıyor bu hep sana bana yansıyor değil mi? Ben Ecevit'i beğenmiyorum. Ecevit'e oy vermedim. Ben Ecevit'in zamanında Uludağ Kozlu'da çalıştım. Biliyor musun Uludağ Kozlu'yu?
Bilmem mi?
<clears throat> Ee, her hanıma hanıma bir ay bana bak hanıma bir ay maaşımla mesai yaptım, burma bilezik alıyorum, Adana burması alıyorum. Şimdi diyorum ki insanlar bir ay çalışıyor, bir ay içeri giriyor. Değil mi? Bırak bir ekim yapmayı, bir ay içeri giriyor. O kadar paralarım benim hep gitti.
Peki dedin ki bu seçim olsa da bundan sonra düzelmez.
Düzelmez abi.
Peki kazanabilir mi tekrar, Erdoğan'ın şansı var mı?
Ya abi şansı var mı? Oynayacak kozlara bağlı. Dedim yani şimdi çok kararsızlar var ya.
Peki millet inanır mı? Yer mi bunu?
Ya yer abi ya, bizim milletimiz yer ya. Şimdi Demirel, ben siyasi çok iyi yani. Ben bir formda oldum siyasi fakülte. Şimdi Demirel demişler ki bu ne devalüasyon yapıyor eskiden. Bu demiş ne yapıyorsun demişler sen Demirel'e bugün bile. Ya demiş ki Türk milleti böyle şeylere alışıktır, çabuk unutur yani. Bizim millet iki tane koz eline yem attı mı hemen unutuverir değil mi?
Erken seçim ister misin?
Yok, istemiyorum.
Neden?
Gene aynısı, değişen bir şey yok.
O anlamda mı?
Yok, değişmeyecek. Hiçbir şey değişmeyecek.
Ama Devlet Bahçeli dedi ki Türkiye düşmanları erken seçim istiyor dedi.
Heh.
Ne dersin buna?
Vardır bildiği elbette ama hiçbir şey değişmeyecek. Gene gene AK Parti, gene AK Parti.
Ama şimdi tekrar şeye geleceğim. Niye erken seçim istemek düşmanlık olsun ki?
Yok, onu bilmiyorum artık. Bilmiyorum. Gerçekten.
Ama sen diyorsun ki hiçbir şey değişmeyeceği için istemiyorum dedin. Doğru mu?
Değiş, hiçbir şey değişmeyecek.
Ama o da diyor ki erken seçim isteyenler Türkiye düşmanı, Türkiye hainleri demeye getirdi.
Vardır bir bildiği. İnan dışarıdan çok içeride, içeride var.
İ- İçeride diyorsun.
İçeride var.
Hı hı.
Samimi söylüyorum.
Verdim daha önce, destekledin mi hükümeti?
Ben mi? Ben hiç oy vermedim ama.
Niye ki? Vatandaşlık görevini yapman lazım ya, vermen lazım.
Vermedim. AK Parti'ye oy vermedim.
Ha, AK Parti'ye oy vermedin.
Ha, evet.
Ne düşünüyorsun peki? iki bin...
Bu sefer bu sefer vereceğim. <laughs> Belki verirsem kazanamayacak. <laughs> Ne diyeyim?
Ha yani <laughs> o anlamda.
<laughs> Belki bu sefer vereceğim.
Bu sefer vereyim belki kazanmaz.
Kazanmaz.
Erken seçim istiyor musunuz?
E, mutlaka.
Ha? Ama Devlet Bahçeli bir açıklama yaptı grup toplantısında. Dedi ki erken seçim isteyen Türkiye düşmanları dedi. Şimdi siz Bahçeli'ye göre Türkiye düşmanı oluyorsunuz.
Şimdi <laughs> iktidara göre muhalefet ettiğiniz her şey düşmansınız. Tabii ki. Ya FETÖ'cüsünüz, ya P K K'lısınız, ya hainsiniz. Ya tek amacımız insan gibi yaşamak. Bugün Avrupa'daki bir adam bir maaşıyla gelip Türkiye'de rahatlıkla tatil yapabiliyor mu arkadaşlar? Ortalama üç bin, üç bin euro alıyor. üç bin euro alıyor.
Abiye bir soralım mı? En son ne zaman tatile gittin Güney'e, Antalya'ya ya da Marmaris'e gittin mi hiç?
Abi ben geçen sene Antalya'ya gittim.
Nereye?
Antalya'ya gittim.
Antalya tatil yapabiliyorsun yani. Peki nerede bizim?
Allah'a şükürler olsun yapıyorum abi.
Hocam bakar mısın? Bak abin Antalya tatil en son ne zaman Antalya'da tatil yaptı?
Niye yapmayayım? Ya Antalya'da tatilde ne işi var abi adamın?
Vallahi abi ben ne Antalya'sı tatil ya?
Abi ben iki bin lira var, her gün tatile mi gidecek bu adam?
E gitmişti de ne iş?
Abi ben gencim, Antalya'ya gitmemişim yemin ederim.
Hani erken seçim olması gerekiyor gibi ama
Ama bir dakika, şimdi sen erken seçim olması gerekiyor dedin. Devlet Bahçeli bir açıklama yaptı, bir konuşma yaptı. Dedi ki Türkiye düşmanları erken seçim istiyor dedi. Şimdi sen Bahçeli'ye göre Türkiye düşmanısın.
kendimce mesela Türkiye'yi gerçekten çok severim. Hani ülkem için gerçekten elimden gelemeyeceği şey yok. Her şeyi yaparım. Ama şu an mesela bir elimde bir bilet olsun gerçekten yani yurt dışına gidip hani en kötü iş olsa bile bir garsonluk olsa bile onu yapmak isterim. Çünkü gerçekten ülkenin standartlarını çok düşürdüler. Hani erken seçim olmaz diyorlar. Mesela şu an Sayın Cumhurbaşkanı'nın şeyindeler. Ama bir sekiz dokuz sene öncesinde E, Sayın Cumhurbaşkanı'na mesela şey yapıyorlardı. Mesela hakaret ediyordu, şey yapıyordu. Ona karşı görüştü ama şimdi mesela onun yanında bu siyasetçilerin çoğu aslında şu zamanda baktığımızda siyas- siyasetçilerin çoğu hani dönek demek istemiyorum da bir gün başka söylüyor, bir gün başka söylüyor.